Kur'an sadece Kur'an'ı oluşturan ayetleri okumaktan ibaret bir mesaj vermez. Kur'an işaret ettiği yerlere ulaşılmasını ister yani. Bilim insanlarının araştırmalarına. Onlar, bu kitap onların da kitabıdır. Yani Kur'an-ı Kerim sadece ilahiyat mensuplarının veya ne bileyim işte diyanet mensuplarının, hatta Kur'an-ı Kerim sadece Müslümanların kitabı değildir yani. Kur'an-ı Kerim herkesin kitabıdır. Herkes bu kitapla yakın diyalog kurmak durumundadır. Onun aydınlık dünyasından istifade edebilmesi için. Hani ben ara ara diyorum ya, hani Kur'an bize yeter diyorum. Adam diyor ki yetmez. Yani nasıl yetmez, nasıl diyorsun yani? Mesela bunu nasıl diyebiliyorsun? Hiç için daralmıyor mu mesela? Birkaç zorunlu sonucu var. Bir, eksik demek. İki, bunu gönderen unuttu demek yani. Şimdi Rabbimize eksik bıraktın dersen Maide suresi adamı tokatlar. 3. ayet. El yevme ekmeltu leküm dineküm ve etmemtu aleyküm nimeti. Allah kemale erdirdim, tamamladım diyor. Adam hala yetmez diyor. Nasıl diyorsun yani bunu?